Evet arkadaşlar, ben BaboFilms kanalından Abdullah Dönmez. Bugünkü ilginç bilgiler konumuzda Türk dizilerinden öğrendiğimiz kötü anlamda 10 şey arkadaşlar. Hadi bakalım, kötü olarak ne öğrenmişiz? Hep beraber izleyelim.
1. Kaç yaşında olursan ol, eğer bir sevgilin yoksa eziksin. 2. Önemli olan tek şey aşktır. Aşk için evlilik, namus ve anne baba feda edilebilir. 3. Başkalarını aşağılamak ve küçük düşürmek seni popüler ve gözde yapar. 4. Yalan söylemek ve hırsızlık sana göre iyi bir amaç için yapılıyorsa çok masum, hatta çok da şirin şeylerdir. 5. Fakir insanlar asla mutlu olamazlar. Mutlu olmanın tek yolu zengin veya ünlü olmaktır. 6. Anne ve baban birbirine ilk günkü gibi aşık değilse boşanıp başkalarıyla evlenmeliler ve sen de onları desteklemelisin. 7. Nikah olmadan beraber olmakta hiçbir sorun yoktur. Büyüdüğünde sen de istediğin kız veya oğlanla istediğin şekilde beraber olabilirsin. 8. Birinin değerli ve beğenilen birisi olması için güzel, yakışıklı veya zengin olması gerekir. Yoksa değerli değildir. 9. Tek ve gerçek mutluluk bu dünyadaki lüks yaşamla kazanılır. 10. Ahlakının güzel olmasının hiçbir önemi yok. Çünkü insanlar seni kullanır ve enayinin teki olarak kabul edilirsin. Hırslı ve zeki olmalı, zekanı başkalarının kuyusunu kazmak için kullanmalısın. Rabbim bizleri bu dizi illetinden kurtarsın. Amin ya Rabbel Alemin.
Evet arkadaşlar, videomuzu izlediniz. Bunlar bizim Türk kültürümüze ve ahlakımıza uygun olmayan şeylerdir. Bunlar hepsi birer saldırıdır arkadaşlar. Bunlara kanmayın ve inanmayın. Denemeye çalışmayın bile. Neyse, videomuzu izlediğinize göre beğenme butonuna basabilirsiniz arkadaşlar. Şu değil asla. Şuna basacaksınız arkadaşlar. Şurada abone ol tuşu var arkadaşlar. Ona da basıp diğer videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bizi takip edebilirsiniz. Ve bizi sosyal medya hesaplarından da takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.